Enver Paşa'nın hayatı. 1882 yılında İstanbul'da doğan Enver Paşa kimilerine göre hain, kimilerine göre halk kahramanıdır. Enver Paşa Türk tarihinin en tartışılan karakterlerinden biri olmasının yanı sıra erken yükselen de birisidir. Hayatı çok hızlı geçmiştir. Genç denilebilecek yaşlarda 2. Meşrutiyet'in ilanında büyük rol oynamış, 1. Dünya Savaşı'nın çıkışıyla birlikte Harbiye Nazırı olup Ruslara karşı Kafkas İslam ordusunu yönetmiştir. Burada başarısız olan Enver Paşa buradan sonra Cihan Harbi'nde hiçbir cephede görev almamıştır. Osmanlı'nın Cihan Harbi'ni kaybetmesinin ardından o zamanlar Almanların elinde olan Odessa'ya kaçmış, oradan da Berlin'e geçmiştir. Almanya'da birkaç yıl kalan Enver Paşa buradan yeni kurulan ve siyasi birliğini yavaş yavaş tamamlamaya başlayan Sovyetler Birliği'ne gitmiş, yeni kurulan Ankara hükümeti adına Ruslarla bir süre diplomatik ilişkide bulunmuş, Anadolu'daki Türk direnişine katılmak istemiş, hatta Batum'a kadar gelmiş fakat bu isteği milli mücadelenin başındaki Mustafa Kemal Atatürk tarafından reddedilmiştir. Batum'dan milli mücadeleye 1000 tüfek göndermekle yetinmek zorunda kalan Enver Paşa bundan sonra Rusların isteğiyle Orta Asya'da ayaklanan Türk topluluklarını ikna etmesi için Orta Asya'ya gönderilmiş ama burada fikrini değiştirerek Türk topluluklarını başına geçmiştir. Fakat burada da başarısız olan Enver Paşa 4 Ağustos 1922 yılında Bolşeviklerle girdiği bir çatışmada